Dilay Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Barış'cığım.
Kamp hakkında görüşlerinizi merak ediyorum.
Gerçekleri söyleyeyim mi?
Evet.
Vallahi olmayacağına inanıyordum bir ara koronadan dolayı. Dedim ki biz bittik yani. Nasıl yapacağız, nasıl kalkacağız bu işin içinden? Ama şahane. Harika oldu.
Harika oldu. Peki gelmeden önce heyecanlıydık. Kafamızda birçok şey vardı.
Evet, evet. Hı hı.
Ee, geldikten sonra o kafanızdaki şeylerin hepsini gerçekleştirebildiniz mi?
İnan bana e, böyle bizim de ilk kampımızdı biliyorsun değil mi?
Evet.
Hakikaten ben de çok heyecanlıydım biliyorsun. Ama her şey yapasım geldi, daha da fazlasını yaptım. Yani planımdan çok daha ileriki seviyeye geçtik. Çünkü ekip çok şahaneydi. Katılımcılar bayağı enerjikti. O yüzden çok hoşuma gitti benim.
Peki siz katılımcılarımıza neler anlattınız, neler kattınız?
Biz aslında birçok şey yaptık birlikte. Yoga yaptık, meditasyon yaptık. Hatta meditasyonun birçok ayağını yaptık. Şimdi yarın bir sessizlik zamanımız olacak. O da çok enteresan bir süreç. Ee, ve doğa yürüyüşüne çıkacağız. Zaten sürekli beraberiz. Havuz başında her yerde. Valla ben çok sevdim. Ve Barış'ı da zorluyorum açıkçası. Her sezon yapalım, sürekli yapalım diye. <laughs>
Bundan sonra e, bir Psikosummer veya bir psikoloji kampı gerçekleştirirsek gelecek arkadaşlarımıza söyleyeceğiniz birkaç cümle var mı?
Şunu söyleyeceğim. E, biliyorsun en çok tedirgin olunan konu tek gelmekti.
Hı hı.
Buna bence bir değinelim. Çünkü e, yarıdan fazlamız tekti galiba değil mi? Tek katılanlar çok oldu. Dolayısıyla eğer gelecekseniz tek gelmeniz gayet şahane olur. Hiç tedirginliğiniz olmasın. Rahat rahat gelebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, e, burada aslında ne kadar çok deneyime e, izin verirlerse, ne kadar çok deneyimlerlerse bütün atölyeleri o kadar güzel olur. Onun haricinde hiçbir şey yok. Eğlenelim birlikte.
Süper. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kal.